فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
HÜDA-PAR Arnavutköy İlçe Başkanlığı olarak düzenlemiş olduğumuz Aksa Tufanı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri selamların en yücesi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. İsrail'in kurulmasıyla başlayan işgalin yaklaşık 107 yıl üzerinden geçti. Bu 107 yıllık tarihte zulüm, katliam, zorunlu göç, tehriç gibi her türlü zulme maruz kalan Filistinli kardeşlerimiz geçen sene 7 Ekim 2003 yılında yapmış oldukları Aksa Tufanı operasyonuyla Siyonist çeteye büyük bir darbe indirdiler. Değerli misafirler, bugün aynı zamanda tarihte 6-8 Ekim olarak geçen vahşetle Yasin Börü ve arkadaşlarının katledişlerinin yıl dönümü. Ellerinde kurban eti poşetleri, fakir fukaranın derdine koşmaktan başka, Allah'ın rızasını kazanmaktan başka gayesi olmayan Yasin ve arkadaşları bugün Gazze'de ekranlara yansıyan vahşet görüntülerini aratmayan bir vahşetle şehit edildiler. Bir kez daha Yasin Börü ve arkadaşlarının aziz hatıralarını selamlıyorum.
فمطامع إسرائيل لن تتوقف عند حدود فلسطين وعند حدود لبنان، إنما ينظرون إلى كل الشرق الأوسط، يريدون أن يسيطروا عليه وأن يحتلوه.
Ve bildiğiniz gibi İsrail toprakları, İsrail'in kendi kafasında olduğu, çizmiş olduğu toprakları sadece Filistin sınırında tek durmuyor. Sadece Lübnan sınırında tek durmuyor, Suriye'de tek durmuyor. Bilakis Orta Doğu'nun birçok topraklarını içine alacak şekilde kafalarından çizdikleri bir harita var.
وبلدكم تركيا تقع ضمن هذه الدائرة وضمن هذه الأطماع، فجهزوا أنفسكم للمرحلة القادمة.
Ve özellikle de sizin ülkeniz Türkiye'de bu topraklar kendi çizmiş oldukları haritanın dairenin içerisinde kalıyor ve siz de kendinizi bunlarla çarpışmaya hazırlayın.
وأمريكا والغرب تقف في ظهر إسرائيل، وهم من يقودون المعركة وهم من يحركون إسرائيل.
Amerika ve İngiltere İsrail'in arkasında duruyor ve onları bu fiiliyatı yapmak için ateşliyor. Onlar bunları destekliyor ve onlar da İsrail, Amerika ve İngiltere batıdan destek aldıkları için bu şekilde rahat bir şekilde hareket edebiliyor.
Koca koca ülkelerin, koca koca devletlerin Aksa Tufanı operasyonundan hemen sonra birer birer, birer birer Tel Aviv'i ziyaret edip Netanyahu'ya biat ettiklerine şahit olduk. Amerika, Fransa, İngiltere, Kanada, İtalya ve Almanya yan yana geldikleri zaman dünyanın neredeyse bütün sermayesi, bütün askeri gücü. O yüzden başta şunu söyleyelim. Gazze'de, şu anda Gazze'de Filistin İslami direnişi ile İsrail arasında bir savaş yok. Şu anda İslami direniş ile evrensel küfür cephesi arasında bir savaş var.
Gazze yanıyor, gör kör dünya. Gazze yanıyor, duy duy dünya.
Hasret, umut, dua ile kalplerimizde, Allahu Ekber selamı dillerimizde. Allahu Ekber, üzülmeyin, Kur'an'ı elden düşürmeyin. Direniş, zafer bizimdir, gevşemeyin.
Allah'ım, kitabı tahrif olan insanlar ümmet olmuşlar. Kitabı Allah tarafından garanti altına almış ümmet fırka fırka olmuş. Allah'ım, alem-i İslam'ın bu paramparça oluşu, birbirinden kopuk duruşuyla son günlerimiz olsun ya Rabbi. En kısa zamanda alem-i İslam'ı şu Gazze'deki katliama karşı bilinçli, şuurlu dayanışma, yardımlaşma içerisinde kendi aralarındaki bütün farklılıkları, hatta düşmanlıkları bile bir tarafa bırakarak tek düşman küfrü, zulmü, fıskı, fücuru görerek, dirsek temasına geçerek el ele vermeyi cümlemize nasip eyle.